Hekimimiz Çağdaş Bey muayene öncesi şikayetlerini öğreniyor konuğumuzun.
Damaklarım gözüküyor. Gülme fazla.
Gülümseyin. Doğru. Bayağı çıkıyor damaklar, doğru.
Hmm.
Evet.
Biliyor ama kendine şikayet olduğunu.
Biliyorum.
O da önemli.
Ee, bir de alt dişlerimde zaten yılların verdiği bir kararma ee, var.
Doğru. Farkındaysanız üst dişlerinizde de kırık kırık bir şeyler var.
Evet var. Ee, bir de rengiyle ilgili. Ee, bir de zaten kapanırken e, bir orantısızlık var. Hani şey üstle alt dişten.
Evet. Evet.
Hı hı.
Burada önemli konu şu. Diş kırıldığı zaman yerine gerisi gelmiyor. Vücut çünkü bir şekilde diğer organlarını yeniliyor.
Hı hı.
Elimiz kesildiği zaman bir şekilde kapanıyor. Ancak diş gitti mi gidiyor.
Kırıldığı zaman kemik e, kaynıyor falan gibi ama dişte öyle bir şey yok.
Evet. Gibi gibi ama diş gidiyor. O yüzden dişi muhakkak kendi amacınız dışında kullanmayın. Lütfen fındık fıstık kırmayın. Sürekli çekirdek yemeyin. Çok çekirdek yiyen bireylerde dişte böyle küçük çekirdek boşluğu açılıyor.
Gerçekten mi? Ben çok severim mesela.
Yani güzel bir şey aslında ama sürekli yiyenlerde dişte bir boşluk oluşuyor.
Evet doğru.
Veya toka açmayın gibi.
Evet.
Çünkü kırılıyor durup dururken sonra yazık. Hekim bunu tamir edebilir.
Sert şeylerden kaçacağız.
Kaçınmak lazım.
Ee, peki şeyi soracağım ben size. Ee, bu mesela hani gece uyurken böyle diş gıcırdatmaca oluyor ya mesela ben de yapıyormuşum onu.
Doğru. Evet.
O ne gibi bir e, zararı var dişlere?
Şimdi şöyle, insan bazı anlarda dişlerini sıkabilir. Bu genelde stres anlarında oluyor. Stres anlarında, yorgunluk anlarında böyle durumlarda diş hekiminize gidip bir muayene olun ve koruyucu gece plağı yaptırın kendinize lütfen. Dişlere takılıyor ve gece uykuda dişleri koruyor. Böyle bireylerde eklemlerde de problemler başlar.
Hmm.
Eklemlerde sesle beraber ilerleyen dönemde de ağzın açılmasında engellemeler olabiliyor.
Evet.
Öğrencilerde de görülebiliyor bu diş sorunu. O yüzden hekimin tedavi edebileceği bir sorun, lütfen hekiminize muayene olun ve yaptırın.
Evet doğru. Çok doğru. Evet.
Çağdaş Bey diş ipi nasıl kullanılır göstermeye karar veriyor.
Amaç ne? Yaklaşık otuz santim uzunluğunda bir diş ipini parmaklarımız arasına saracağız. Parmaklar arasına sarıp stabil bir hale getireceğiz.
Diş e, fırçalamadan önce mi yoksa sonra mı?
Fırçaladıktan sonra dişleri fırçaladığımız zaman dişlerin yüzeyleri temizleniyor ancak ara yüzleri temizlenmiş olmuyor.
Fırçaladıktan sonra.
O yüzden ara yüzleri için muhakkak diş ipi lazım. Diş ipi gördüğünüz gibi her dişin arasına sokulmalı ve dişin sağ ve sol yüzü temizlenmeli. Bu şekilde gördüğünüz gibi hem sağ tarafı hem sol tarafı temizlenmeli.
Hmm. Bak.
Ve bölüm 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 diş atlamadan temizlenmeli ki yapılsın. Böyle olduğu zaman dişler ara yüz çürüğü olmuyor. Yani dişler aradan çürümüyor. Öbür türlü dişler aradan çürüyerek kırılıyor.
Ha, cilt bakımı gibi oluyor biliyor musunuz? Hani cildinize bakım yaptırıyorsunuz böyle bir fresh, böyle bir hava alıyor.
Kesinlikle. Doğru doğru.
Diş ipi de kullandığınız zaman dişleriniz sanki böyle bir rahatlıyor.
Tabii ki tabii ki.
Diş ipi kullanımından sonra konuğumuzun muayenesi için Emel Acar, Çağdaş Bey ile yalnız bırakıyor Saniye Hanım'ı.
Saniye Hanım'da gördüğüm birkaç sağlık problemi var. O da Çok diş taşı var ağızda. Diş taşları görünen yüzeylerde olabilir dişlerin veya diş etinin altında olan subgingival diş eti deni-, diş taşı deniyor bunlara. Yani diş taşı kökün yüzeyinde ve üzerinde diş etiyle örtülü oluyor. Bu da çok tehlikeli bir grup diş taşı çünkü kemiğin erimesine, ağızdaki iltihapların olmasına sebebiyet veriyor ve görünmüyor. Saniye Hanım'da bunlardan var. Alayım bir tane örneğini alayım mesela. Bakın bu bir diş taşı örneği, subgingival diş taşı. Farkındaysanız koyu renkte, siyah renkte. Buna mikroskopta bakıldığı zaman içinde birçok bakterinin bulunduğunu göreceğiz.
Konuğumuzda bolca bulunan ve sağlığını tehlikeye atan diş taşlarını temizlemekle işe başlıyor ilk olarak Çağdaş Bey. Saniye Hanım'ın diş taşları temizlendi. Şimdi de cilalama işlemiyle devam ediyor tedavisine Çağdaş Bey. Şimdi de Saniye Hanım'ın kırık ve kötü görünen dişlerine tek seansta bonding uygulanıp daha güzel bir görüntü kazandırılacak.
Kompozit esaslı malzemeyi dişe uygulayacağım. Öncelikle dişi dezenfekte ediyorum. Bonding'de ufak tefek değişimler yapılabilir. Yani dişte küçük aralıklar varsa, ufak tefek kırıklar varsa, çok ufak rotasyonlar varsa, yani diş dönmüşse biraz düzeltmek isteniyorsa bondingle yapılabilir. Daha ileri tedavileri muhakkak porselen lamine tedavisi veya diş çok yıpranmışsa dişi kaplamak lazım artık. Hamur esaslı bir malzeme bu. Dişin rengine göre seçiliyor. Bunu alıp dişin üzerine ekliyoruz. Ondan sonra bu malzemeye şekil veriyoruz. Şimdi malzeme sertleşmiş oldu. Bu malzemeye şekil vereceğim. Çok hafif uzattım dişi. Bondingle fazla dişi uzatamıyoruz. Çok hafif uzatabiliyoruz. Eğer uzatmak istiyorsak lamine yapmak lazım. Ve şekil veriyorum özel disklerle. Birbirinden biraz daha uzun oldu ve kırıkları dolmuş oldu.
Bonding işlemini tamamlayan uzmanımız diş etlerinin daha az görünmesini sağlayacak olan pembe estetik uygulamasına hazırlanıyor.
Elektrocerrahi yöntemiyle yapacağız. Bu işlem kansız bir işlem. Hemen seri olacak ve kişi hemen günlük hayatına dönebilir. Ölçümleri yaptık. Ölçümleri yaptığım oranda keseceğim. Yapılan tarafla yapılmayan taraf arasındaki farka bakın. Dişin boyu o kadar uzadı. Şimdi sol tarafı da aynı işlemi yapalım.
Şimdi de diş beyazlatma işlemini yapıyoruz. Diş beyazlatma işlemi aşağı yukarı kırk beş dakika sürecek. Diş beyazlatmada en önemli nokta şu. Lütfen diş beyazlatmayı diş hekiminize yaptırın. Ülkemizde çok iyi diş hekimleri var. Kendilerini yurt dışında kongrelerde yetiştiren, ülkemizdeki kurslarda yetiştiren, okulda çok iyi eğitim almış diş hekimleri. Ülkemizde çok iyi diş hekimliği fakülteleri var bu diş hekimleri yetiştiren. Lütfen kendinizi bu hekimlere emanet edin. Son senelerde artık sadece Türkiye'den değil, yurt dışından da birçok insan gelip Türk hekimlerine, Türk diş hekimlerine kendini emanet edip dişlerini yaptırıyor ve çok memnun kalarak ülkelerine dönüyorlar. Sizler de yurt dışında yaşıyorsanız lütfen Türkiye'ye gelip Türkiye'deki diş hekimlerine veya doktorlara tedavi olabilirsiniz. Ülkemizde hem en son teknikler uygulanıyor hem de bu teknikler eğitim ışığında pekişerek uygulanıyor. Evet, diş beyazlatma işlemi tamamlandı. Çıkartabiliriz. Saniye Hanım'la işlemleri tamamladık. İyi misiniz Saniye Hanım?
İyi, çok iyi.
Birkaç saatlik bir işlem oldu. O yüzden Saniye Hanım yoruldu. Bazı vakalar bir günde bitebilir. Bazı vakalar birkaç gün sürebilir. Hatta bazen diş hekimliğinde bazı vakalar aylar sürüyor. Diş hekiminiz bu süreyi belirleyecek ve ne kadar süreceğini söyleyecek.
Birkaç saat içinde dişlerinde olan değişime Saniye Hanım kendisi bile inanamadı.
Yıllar boyunca hep böyle e, gülmekten çekiniyordum. Ama bir anda yani dişlerimin o kadar güzel olmasını beklemiyordum. Yani çok mutlu oldum. Hatta doktora bile sarılmak istedim yani. <laughs>
Tedavi sürecini bir de Çağdaş Bey'den dinleyelim.
Bugün Saniye Hanım'la bir dizi çalışma yaptık. Öncelikle diş taşlarından arındırdık Saniye Hanım'ı. Görünmeyen diş taşları vardı. Yani diş eti cebi içerisinde. Bunlar en tehlikeli diş taşı grubuna giriyor. Ondan sonra dişinde lekeler vardı. Dişindeki lekeleri temizledik. Sonra dişindeki kırıkları düzelttik bonding tedavisiyle. Diş etleri çok görünüyordu. O yüzden kendisine pembe estetik uygulaması yaptık. Bu işlemler sonucunda diş beyazlatma ile bitirdikten sonra gösterdik kendisi de ve ne kadar fark etti birkaç saat gibi kısa bir sürede. Ne dedik? Bazı vakalar birkaç saatte, bazı vakalar aylar sürebilir. Buna hekiminiz karar verecek.